Merhaba, bu hafta ikinci videomuzun konusu çocuklarda mahremiyet eğitimi. İhmal, istismar belirtileri nelerdir ve çocuklara mahremiyet eğitimi nasıl verilir? Çocuktur anlamaz demek yerine çocuğun anlamasını sağlamak için çalışmak ve bu şekilde kendini korumasını sağlamaya çalışmak çok önemli. Mahremiyet eğitimi bunu sağlıyor. Çocuk mahremiyet eğitimi aldığı zaman kendi bedeninin bilincinde oluyor. Kendi bedenine, bedenin üzerinde kontrolü olduğunu ve başkalarının onun bedenine izinsiz dokunamayacağının, bunun yanlış bir şey olduğunun farkına varıyor. Ve yarın öbür gün biri ona zarar vermek istediğinde, biri ona kötü bir şey yaptığında bunu güvendiği kişiler anlatabilecek konuma gelebiliyor. Okul öncesinde mahremiyet eğitimi olarak geçen bu eğitim ve ilkokulda aynı zamanda ortaokul ve lise, lise kademesinde ihmal istismar eğitimi olarak geçiyor. Ee, istismar kavramını bu kademelerde kullanmaya başlıyoruz. Okul öncesinde de işte beden farkındalığı, özel bölgeleri öğrenme, iyi dokunuş ve kötü dokunuş ayırt etme şeklinde gidiyoruz. İstismar belirtilerinden bahsedeceğim kısaca. Çocuğunuz normalde içine kapanık olabilir. Bu gayet normal olan bir şey. Yani her çocuk dışa dönük değildir, evet. Ama e, bir önceki davranışlarından çok farklılık gösteriyorsa, örneğin e, yine okul öncesi grup için konuşuyorum. Oyunlarında cinsellik çok fazla kullanıyorsa, aşırı cinsellik kullanıyorsa, önceden hareketliyken içine kapanmışsa, kimseyle konuşmuyorsa, sık sık ağlama, geceleri kabus görme, uyuyamama, insanlara yaklaşamama gibi belirtiler gösteriyorsa istismar ihtimalini düşünebiliriz. Kesinlikle var demiyorum. Bu ihtimal düşünülebilir. Çocuktaki davranış değişiklikleri bu şekilde oluyor. Bu istismar illa cinsel istismar olarak düşünülmemeli. Fiziksel istismar da aynı şeyleri düşündürebilir. Hani zorbalığa uğruyorsa örneğin, okula gidip e, okulda arkadaşları tarafından şiddete uğruyorsa ya da e, başka bir tarafından şiddete uğruyorsa da bu belirtileri gösterebilir. E, bu yüzden çocukları dikkatli gözlemekte fayda var. Böyle bir durum olduğunda, böyle bir gözlem yapıldığında e, okul rehberlik servisine başvurabilirsiniz. Bazen çocuk kendisi söyler. Zaten mahremiyet eğitiminin amacı bu, çocuğun kendini ifade etmesi. E, çocuk psikiyatristine, rehberlik araştırma merkezine, herhangi bir yere başvurabilirsiniz. Bunlar size yardımcı olmak için, çocuğa yardımcı olmak için var olan kurumlar.
Peki çocuğa mahremiyet eğitimi nasıl verilir? Mahrem yerleri nasıl anlatılır? Olabildiğince basit şekilde aslında. Hani çok karmaşık, korkutucu bir süreç gibi görünebilir. Ama süreci basitleştirdiğinizde, ifadeleri basitleştirdiğinizde çocuk gayet güzel bunu anlayabiliyor ve bunun bilincinde olabiliyor. Mahremiyet eğitimini çocuklarımıza verdik. dört yaş grubunda da beş yaş grubunda da verdik. Ve çoğunun aslında farkında olduğunu gördük. Hani yabancıların arabasına binmemeliyiz dediler. Daha ben söylemeden. Biri bizi gece vakti dışarı çıkmamalıyız. Çünkü biri bizi başka bir yere götürmek isteyebilir, kaçırabilir, kaçırmak isteyebilir dediler. İyi ve do- kötü dokunuşun da çoğu zaman farkındaydılar. İşte vurmak, şey yapmak, saçını çekmek gibi. Çocuğa nasıl anlatılacağına gelince önce iyi ve kötü dokunuş anlatılmalı çocuğa. Nedir? İyi dokunuş, kendini iyi ve güvende hissettiren dokunuş. Saç okşamak, el ele tutuşmak, öpmek, sarılmak. Güvendiğiniz, sevdiğiniz kişilere sarıldığınızda kendinizi iyi ve güvende hissedersiniz. Kötü dokunuşta vurmak, tekme atmak, çimdiklemek, çok aşırı sıkarcasına sarılmak, ısırmak, bu gibi şeyler. Kötü dokunuş çocuğa kendisini kötü hissettiren, kaçmak istemesine sebep olan dokunuş aslında. Bunu anlattıktan sonra, çocuğa bu şekilde ifade ettikten sonra gayet güzel oturuyor konu ve hemen sonrasında çocuklara e, özel bölgelerini anlatmaya başlıyorsunuz. Nasıl? Sınıfta bir tane sunumdan gördüğüm şekilde ben böyle karakterler oluşturdum. E, Pembe Can'la Mercan. İşte dedim ki çocuklara, Pembe Can'la Mercan size çok önemli bir şey anlatacak. Çok özel bir şey paylaşacak. Size özel bölgelerimizi gösterecek. Bu şekilde hani böyle olduğu zaman daha eğlenceli hale geliyor. Daha fazla oturuyor kafalarında. Dört tane özel bölgemiz var temelde. Ve bu özel bölgelere sadece çocuğun en güvendiği, en yakın hissettiği, ona bakım veren kişi dokunabilir. Anne baba gibi mesela. Birincisi ağız. Ağız bölgesi, göğüs bölgesi, iki bacak arası ve popo. Yani iç çamaşırla kapatılan yerler. Bu bölgelere ancak ve ancak en güvenilen, bakım veren kişiler dokunabilir. Örneğin şöyle diyebilirsiniz. Ben seni banyo yaptırırken senin bu bölgelerine dokunabilirim. Bunda sıkıntı yok. Ama yabancı biri bu bölgelerine dokunduğunda gelip bana söylemen gerekiyor.
O an yanında değilsiniz. Mesela diyelim okula geldiğinde okuldaki öğretmenine de anlatabilir. Bu şekilde. Biri senin bu bölgelerine dokunursa, biri seni rahatsız hissederse gelip bana söylemen gerekiyor. Ya da en yakındaki bir yetişkinden, en yakındaki kişiden yardım istemek gerekiyor. Bazen yetişkinler sana kötü dokunup bunu sır olarak saklamanı isteyebilir. Ama bunu kesinlikle sır olarak saklamıyorsun. Gelip bana, babana, güvendiğin birine mutlaka anlatıyorsun. Babana, annene. Yani bu şekilde çocuklara söyleyebiliriz. Böyle dediğimiz zaman çocuklar kendi bedenlerinin farkına varmaya başlıyorlar. Evet, benim bir bedenim var ve başkaları bunun üzerinde söz sahibi değil bilinci oturmaya başlıyor. Çocukların soruları bu doğrultuda daha basit oluyor. Ve kendileri paylaşmayı da meyilli oluyorlar aslında ve daha güvende hissetmeye başlıyorlar. Şey diyebilirsiniz, biz bundan bahsedince çok korkmaya başlar. Hayır, mahremiyet eğitimi sonucu çocuktaki korkunun arttığı gözlenmiyor aslında. Çocukta biraz daha bilinç oluşmaya başlıyor. Çünkü nasıl anlatıldığı ile ilgili. Şey denirse işte etrafta sana zarar vermek isteyen çok fazla insan var, sakın onlarla konuşma denirse yersiz bir korku başlayabilir. Ama işte size istemediğiniz şekilde dokunursa, dokunursa biri ya da seni rahatsız hissettiren biri olursa, bir yetişkin böyle bir şey yaparsa mutlaka gelip bana söyle. Bu bir güvenlik önlemidir. Bu çocuğun kafasına yer edebilecek bir şeydir. Konumuz bu kadar. Sorularınız olursa yine aynı şekilde iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler.